Bugünkü videomuzda donanmasında Destroyer bulunan Akdeniz'deki ülkeler ve bu destroyerlerin ülkemiz tarafından yapılacak T F iki bin hava savunma muhribi ile karşılaştırması konusunu işleyeceğiz. Bu kapsamda bakıldığında Fransa'da iki adet, İtalya'da ise dört adet destroyer olduğu görülmektedir. Şimdi öncelikle bu gemilerin özelliklerinden bahsedip, daha sonra da T F iki bin ile karşılaştırmalarını yapalım. Fransız donanmasındaki destroyerler Horizon sınıfında ve iki adet olup, iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında yapılmışlardır. Gemi, yedi bin yedi yüz yetmiş ton ağırlığa ve yaklaşık yüz elli iki metre uzunluğa sahiptir. on bir bin altı yüz beygir gücünde iki adet dizel motor ve elli beş bin beygir gücünde iki adet General Electric L M iki bin beş yüz serisi gaz türbinden oluşan bir dizel gaz, Kodok, tahrik sistemiyle donatılmıştır. Yaklaşık yirmi dokuz knot maksimum hıza sahip olan gemi, normal seyirde on sekiz knot hızla yol almaktadır. Operasyonel menzili ise on üç bin kilometredir. Gemide yaklaşık yüz seksen personel görev yapmaktadır. Ana sensörünü dört yüz elli kilometre üzerinde menziliyle M R radarı oluşturmaktadır. Güvertesinde bulunan kırk sekiz hücreli dikey fırlatma lançerlerinden uçak ve seyir füzeleri gibi hava hedeflerine karşı otuz kilometre menzilli Aster on beş veya yüz yirmi kilometre menzilli Aster otuz uçaksavar füzeleri ateşlenebilmektedir. Geminin kıç tarafında bulunan helikopter hangar kapısı üzerinde, yakın hava savunması için bir adet Sadral fırlatıcısı ile altı adet Mistral uçaksavar füzesi bulunmaktadır. Savaş gemilerine karşı ise iki adet dörtlü fırlatıcıdan oluşan Exocet M M kırk Blok üç gemi savar füzelerine sahiptir. Denizaltı savaşı için iki adet M U doksan torpido kovanı bulunan gemide, yakın alan savunması, iki adet yetmiş altı milimetre Oto Malera Süper Rapid otomatik top ve iki adet yirmi milimetre Model F iki toplarıyla sağlanmaktadır. Süper Rapid topları yüksek atım hızları ile hava hedeflerine karşı da kullanılabilmektedir. Gemide helikopter olarak bir adet N H doksan veya bir adet A V yüz bir bulunabilmektedir. İtalyan donanmasında ise Fransızlarda olduğu gibi iki adet Horizon sınıfı ve iki adet de Duran de la Penne sınıfı olmak üzere toplam dört adet destroyer bulunmaktadır. İtalyan donanmasındaki Horizon sınıfı destroyerler iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında hizmete girmiş olup, bazı farklılıklar haricinde özellikleri Fransız gemilerine benzemektedir. Bu farklılıklara örnek olarak İtalyan gemilerinde iki değil üç adet yetmiş altı milimetre top bulunmasını, ayrıca yüzey hedeflerine karşı da iki adet yirmi milimetre top yerine, İtalyan gemilerinde iki adet yirmi beş milimetrelik top kullanılmasını sayabiliriz.
Duran de la Penne sınıfı destroyerlerse, nispeten daha eski ve tonaj olarak fırkateyn ağırlığına sahip olsalar da silah yüklerinden dolayı destroyer olarak sınıflandırılmışlardır. Bu sınıftaki iki gemi de bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren İtalyan donanmasında hizmet vermeye başlamıştır. yüz kırk yedi nokta yedi metre boy ve on altı nokta bir metre genişlikte olup, tam yüklü ağırlıkları beş bin beş yüz altmış tondur. Kodok tahrik sistemi bulunan gemide iki adet General Electric L M iki bin beş yüz gaz türbin motorla toplam elli beş bin beygir, ayrıca iki adet dizel motorla da on iki bin altı yüz beygir güç üretimi sağlanmaktadır. Bu güçle otuz iki knot maksimum hıza ve on sekiz knot ekonomik süratle on üç bin kilometre menzile ulaşabilmektedir. Gemi, yetmiş altı milimetre üç adet süper rapid topu, on üç kilometre menzilli Aspide ve yetmiş kilometre menzile sahip kırk adet S M iki M R hava savunma füzeleriyle oldukça etkili bir hava savunma yeteneğine sahiptir. Ayrıca bir adet yüz yirmi yedi milimetre baş topu bulunmaktadır. Gemisavar füze sistemi ise dört adet yüz seksen kilometre menzilli otomat M K iki anti-gemi füzesinden oluşmaktadır. Sahip olduğu çeşitli torpido sistemleri ve helikopterleriyle üstün denizaltı savaş yeteneğine sahiptir. Bu silah sistemini dört adet Matra Milas denizaltı füzesi, iki adet üçlü M U doksan hafif torpidolar ve iki adet A B iki yüz on iki ya da bir adet A V yüz bir deniz helikopteri oluşturmaktadır. T F iki bin muhribinin özelliklerine gelecek olursak, T F iki bin hava savunma muhribi, yüz altmış altı metre boya, yedi bin ton deplasmana ve altmış dört adet dikey atım lançerine sahip olacaktır. Gemi iki adet gaz türbini tarafından üretilen altmış altı bin beygir güç ile en az yirmi sekiz knot sürat yapabilecek, iki adet dizel motorun sağladığı on iki bin beygir güç ile on sekiz knot hızda dokuz bin iki yüz elli kilometre menzile ulaşabilecektir. Düşük radar kesit alanı, düşük akustik, kızılötesi ve manyetik iz özellikleriyle stealth karakterde bir gemi olacaktır. Gemide donanmaya katılacağı zamana kadar envanterde olması beklenen, satıhtan karaya bin kilometre menzilli gezgin seyir füzesi, hava unsurlarına ve balistik hedeflere karşı geliştirmesi devam etmekte olan minimum yüz kilometre menzilli Siper füzesinin deniz versiyonu veya S M iki füzeleriyle, Fransız ve İtalyanlarla ortak geliştirme çalışması yapılmakta olan yeni hava savunma füzesinin kullanılması muhtemeldir. Ancak Fransa ile yaşanan sorunlar sebebiyle bu çalışmanın geleceği hakkındaki belirsizlikler devam etmektedir. Platformun gemisavar kabiliyetini tam on altı adet iki yüz yirmi kilometre menzilli ATMACA gemisavar füzesi oluşturacaktır. Baş topu olaraksa yüz kilometre menzilli yüz yirmi yedi milimetre Oto Malera topu kullanılacaktır. Yakın hava savunmasını iki adet Gökdeniz ya da iki adet Phalanx nokta atış sistemi sağlayacaktır. Gemide ayrıca iki adet yirmi beş milimetre STOP veya otuz milimetre muhafız uzaktan kumandalı top sistemi de olacaktır.
Denizaltı savunma harbi kapsamında, denizaltı savunma roketleri, iki adet üçlü torpido kovanı ve milli torpido karıştırma sistemleriyle iki adet S yetmiş Seahawk helikopteri bulunacaktır. T F iki bin muhribinde milli Çafrad sistemi kullanılacak olup, bu sistem iki binden fazla hava ve su üstü hedefinin tespit ve izlemesini dört yüz elli kilometreye kadar yapabilmektedir. Ayrıca geminin lazer ikaz ve elektronik harp sistemi de olacaktır. Gelelim Fransız ve İtalyan destroyerlerinin T F iki bin hava savunma muhribi ile mukayesesine. Her ne kadar kağıt üzerindeki teknik özelliklerin birbiriyle karşılaştırılması çok uygun olmasa da, sanırım genel anlamda bir fikir oluşmasını sağlayacaktır. Bütün silahlar göz önünde bulundurulup, gemi sensörlerinin kabiliyetlerini hesaba katmadığımızda, T F iki bin hava savunma muhribi olarak tanımlansa da, su üstü ve denizaltı savaşında da oldukça etkili bir gemi olacaktır. Hız ve menzil olarak diğerlerine yakın değerlerde olan gemimiz, rakip gemilere karşı on altı adet gemisavar füze lançeriyle neredeyse iki katı üstünlük sağlamaktadır. Baş topu İtalyan Duran de la Penne sınıfındakiyle aynı olup, Horizon sınıfında ise bu toptan bulunmamakta, yerine iki veya üç adet yetmiş altı milimetre top bulunmaktadır. Uzun menzil hava ve balistik füze savunma kabiliyetinde ise altmış dört adet dikey fırlatma lançeri ve buraya konabilecek hava savunma füzeleriyle T F iki bin, gene rakiplerinden öndedir. Diğer gemilerde yakın ve orta menzil hava savunması için süper rapid topları, sekizli Aspide ve altılı Mistral füzeleri varken, T F iki binde iki adet Phalanx veya Gökdeniz bulunacaktır. Horizon sınıfındaki yirmi ve yirmi beş milimetre toplar yerine, T F iki binde yirmi beş veya otuz milimetre toplar olacaktır. Denizaltı savaş kabiliyetinde ise silah olarak T F iki bin, Horizon sınıfından ileride, Duran de la Penne sınıfıyla benzer kapasitede görülmektedir. Sonuç olarak T F iki bin muhriplerinin envantere girmesi, Akdeniz'de donanmamız için büyük bir güç çarpanı olacak ve tehditlere karşı caydırıcılığımızı arttıracaktır. Tabii ki bu mukayesedeki üstünlük, daha önce de bahsettiğimiz üzere, gemilerimizde kullanılacak savaş yönetim sistemi, sensör ve silahların kabiliyet ve menzillerinin benzer veya daha iyi ölçüde olmasına bağlı olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın.